Evet, kim geldi?
Merhaba.
Enes.
Bir saniye bekliyorum.
Kimi bekliyorsun? Sen mi bekliyorsun?
Ha, ben bekliyorum, dur bir.
Ya ulan komedi tufanı bugün ya.
<laughs> Salak mısın Mafik sen? Belli aralıklarla arkadaşlar. Denizimize belli aralıklarla. Denizimizde kirletmeden.
Çektim, çektim, çektim.
Denizimizde kirletmeden.
Bak sen şu işe.
Aa!
Ne oldu ya?
Aa!
Selamlar herkese.
Selamlar olsun.
Bakmadan çektim kanka.
Nasılsınız efendim?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür.
Siz nasılsınız?
Ben bu arada IBAN'a para gelmesini bekliyordum.
Ben
Özür dilerim.
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
isim neydi acaba?
Gizem ben.
Gizem, memnun oldum. Daha önce katılmış mıydınız programımıza?
Yok, hayır, katılmamıştım.
Biz seni hiç oylamayalım Gizem falan diyor. Çok pardon. <laughs>
<laughs> Gizem arkadaşın böyle yersiz şakaları vardır bazen, <laughs> kusura bakma.
Kusura bakmayın.
Olsun. <chuckles> Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İlk kez yapıyor daha DC yayını olarak. Yoksa şey var.
Evet, iyi.
<chuckles>
Yani idare edelim birbirimizi.
Olur olur, hiç sıkıntı yok benlik.
Neler yapıyorsun? Okuyor musun? Yaş kaçtı?
Okuyorum ya, 21 yaşındayım. Biyoloji okuyorum.
Güzel.
Seni tanıyalım Gizem birazcık da.
Biyoloji.
<chuckles> Ben okuyorum. 21 yaşındayım. Aynı zamanda Evet, biyoloji okuyorum.
Ne okuyorsun? Biyoloji mi okuyorsun?
Oha.
Peki nereye kadar geldiniz yani biyoloji konu olarak soruyorum. Hani bu evet hücre bölünmeleri veya işte virüsle alakalı bir
Şu an?
Kanka ne bölüm nerede okuyordun?
kısım.
Şu an Marmara'da okuyorum. Marmara Üniversitesi'nde. Şu an mantarlardayız ya. Hani, aynen omurgalı,
Mantarlar.
Aa, mantar.
omurgasız. Mantarları bitirdik işte.
Biz
Yok şeyi sormak istedim aslında.
Omurgalı, omurgasıza geçtik şu anda.
geçen biz mantar yaptık Özge ile.
Öyle mantar değil lan o.
Afiyet olsun.
Ayak mantarından bahsediyorsun.
<chuckles>
Sen neyin mantarından bahsediyorsun?
Ayak mantarı mı? Ayak mantarı
Ne mantarı abi?
E, bir sürü bir sürü çeşitleri var şimdi onun ya.
demiyor. Hayır.
Evet,
Kültür
Gizem Hanım şimdi bizim
mushroom var.
mantarları. <chuckles>
kültür bizden uzak, bizde cahil cühela mantar.
Ben şeyi sormak istiyorum aslında. Bu koronavirüsündeyiz ya şu anda hani.
Hı hı.
Bununla alakalı böyle bir çalışma bir şey var mı hani böyle bir biyoloji?
He, Gizem yapıyor birinci. Ya o, Çağrı sen ne diyorsun?
Şu an çok yani şu an
Kız diyor ki 21
Kanka niye öyle
1.
yaşında
diyorsun ya?
sınıftayım.
Ama sen ne demek istiyorsun?
okuyorum diyor daha yeni.
Yani Türkiye'den bu çıkmaz mı demek istiyorsun yani? Bunu
Kanka çıkar tabii ki de ama
Öyle
biyologlar yapacak abi.
kız da ya.
bir şey demek istemiyor kardeşim.
Şimdi şöyle, çok fazla çalışmalar çok çok fazla çalışmalar var.
Gizem sen anlat ya.
Ben daha 1. sınıf olduğum için yalan olmasın çok hâkim değilim öyle şeylere ama ciddi anlamda evet, ciddi anlamda fazla çalışmalar var.
Ha birinci sınıfsın pardon.
Hani hem doktorlar hem biyologlar hem de kimyagerler bunun için beraber çalışıyorlar.
Hayır ben niye sordum biliyor musun?
Yani,
Bir tane ödev vermişler. Twitter'da gördüm birisine ödev vermişler. Covid-19'un tedavisini bulun diye.
Evet.
Çok ilginç, absürt geldi.
Hı hı.
O yüzden sana sordum. Acaba dedim o da onu yazan da biyolog, biyoloji okuyormuş yani.
Nasıl öyle bir ödev mi vardı?
Evet öyle bir ödev vermişler abi.
Evet, ya, şöyle oluyor.
Maşallah o neymiş lan?
Daha o konuyu işlememişler ama.
Bir sıkıntı Bir sıkıntı çıktığı zaman, onların araştırılmasını, çözümünü biyologlarla kimyagerler beraber gerçekleştiriyorlar. Daha sonrasında tıpçılarla birlikte bunun çözümüne odaklanıyorlar ve buna ait bir çözüm oluşturmaya çalışıyorlar. Bu ortak bir çalışma. Yani ne sadece tıpçılar yapıyor bunu ne de sadece biyologlar yapıyor. Hepsi ortak bir çalışma altında. O şekil.
İnşallah o zaman bunu sen niye oğlum bir soru sordun Çağrı. Seninle alakalı sanki çok alakalı gibi gözüküyordun.
Yok.
Cevaplayınca bir kaldın.
Chatten tepki alınca ben sustum kanka şimdi chatten.
Niye
boş yapıyor dendi. Ha, benim bu konuyla alakalı araştırmalarım var.
<laughs> Tamam da o merak etmiş olabilir chat adam. Sen de niye linçledi hemen chat? Olabilir yani. Gizem yeniden hoş geldin. Bizi ne zamandır takip ediyorsun yoksa Discord'dan falan mı? Hani normalde hiç yayınla alakan da olmayabilir yani.
şöyle, Yo, Twitch izliyorum yani, yayını izliyorum. Mesela PQ'nde seni izliyorum. Ama aynı zamanda senin Discord'unda buradan canım mesai arkadaşlarım morlara da selam olsun. Ben de bir mor olarak <chuckles> onları çok öpüyorum ve selamlıyorum.
Sen morlarımızdansın.
Evet. <chuckles>
Aga söylesene bak ama bir şey diyeceğim bak.
Morlarından
Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim tamam da. Yani baştan söylesenize ben şimdi tanışmayabilirim. Ya moderatörüm, Discord moderatörüm arkadaşlar. Mor ne diyenler var da. Master of Rhodes yani.
Adam modemi söktü götürüyor.
Ama Gizemciğim şimdi şöyle bir şey var. Sen ne zamandır morsun?
10'unda girdim.
Ne zaman?
Ayın. 5'inde girdim pardon. 14-15 gün oldu. Çok daha yeniyim aslında. 13, 14, 15 gün oluyor.
15 gün şimdi ben 15 gündür yani.
Aynen.
Hani zaten yoksa benim tanışma günlerim var morlarla.
Ya Kemal.
Doğru mu Enes? Doğa.
3 yıllık moderatörünün adını Çağrı diye biliyorsun. Sen ne diyorsun?
Niye onu?
Ya?
Çağrı değil mi oğlum onlar? Çağlar mıydı?
Ben bir time out alabilir miyim?
<laughs> Bir time out mu?
DJ'leri.
Birader harbiden ayıp değil mi ya?
Çağlar ama çok kullanılan bir isim değil ya. Bir de Çağrı şu an çok Çağrı'yla konuşuyoruz ya günlük. Ondan ben karıştırıyorum.
DJ'lere diyor ya.
DJ'lere.
Ya bile yeter lan.
Babam arıyor.
Peki Bir dakika, ben Gizem'e bir şey sormak istiyorum.
Kemal diye açıyorum.
Tabii.
Gizem, sence bu Discord nereye gidiyor?
Bence bu Discord güzel yerlere gidiyor. <chuckles>
Helal kız sana.
Çok teşekkür
Doğru söylüyor. Yani 10 numara 5 yıldız Discord'umuzu.
Cidden yani.
Kanka kısa süredir modlu nereden belli?
Ya müzik konusunda bence hani Ben de zaten etkin bir şekilde takip etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
yalan söylemez.
Hani herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. İnsanlar birbirine destek veriyor. Birisi gitardan anlamıyorsa öbürü ona yardımcı olmaya çalışıyor. Aynı şey ses için de geçerli. Şarkılar söylüyoruz. Diğer vokaller işte şu şu diyor eksikleri ya da Geliştirmesi gereken şeyleri söylüyorlar.
Peki Gizem, yarın bir gün hani biyoloji mi modluk mu karar vereceğin zaman? <laughs> Çünkü işler büyüyor, anladın mı yani Discord'da belli bir noktaya gidecek. <laughs> Belli ki.
<chuckles> Bayağı bir zor bir süreç.
8 yıldır lise
Yeni yeni katıldı belli ya.
Öyle işte.
Pardon.
Sen bu kızı niye darladın ben anlamadım ki yani Çağrı.
Kanka Çağrı, Seçme şansın olsa Kemal'i mi seçersin? Benim yanıma.
Ya niye böyle değil de ben...
Ulan ben Kemal'i seçtim. Ben Kemal'i seçtim.
Allah Allah.
8 yıldır lise okuyorum. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Bitmedi.
Lise ödevini yayında yapıyorum. Yanıma.
Vallahi ben Kemal'i seçtim, yarın araba alıyorum.
Oo! Gel attı be.
Demek ki Kemal de seni seçti.
<laughs>
Bir dakika şey nerede bak, konuyu dağıtmayın bir şunu bir arayalım da.
Araba mı alıyorsun lan?
Ya Ali bilmiyormuş gibi rap yapma.
Halat sarıcıyı mı açtı?
Kanka ben bilmiyordum, arabamı alıyorum lan.
Aha! Oo! Maşallah maşallah. Uhu! Gizem bundan sonra kesin seçmeyecek Gizem, ben bunu gördüm şu an. Şu tepkiden sonra.
Taze bunlar, taze bunlar.
Gizem peki şarkı söyleyecek misin?
Kanka bir iki tane Miço alsana gemiye.
Miço mu alayım?
Şarkı Cem Adrian'dan Mutlu Yıllar söyleyeceğim.
Sen ne diyorsun ya?
Evet, yani söylemeye çalışacağım elimden geldiğince, bakalım nasıl olacak.
Mutlu yıllar mı?
Hadi bakayım kız.
Hadi dök bizi sokaklara.
Vallahi.
Tamamdır, gidiyorum ben o zaman.
Dur sesi kısacağım biraz.
Korona korona.
Bu arada Çağrı da şarkı söylüyor.
Senin sesi değil, oyunun sesini bir kısacağım. Çağrı'dan da alacağız oğlum bugün.
Yok ben
Başlayayım mı?
Denedim abi.
Tabii ki de, tabii ki de.
elim yok.
Çağrı'nın seslerinde problem varmış.
Tamamdır. <clears throat> Benim için siler misin geceyi gökyüzünden? Benim için tutar mısın kendi ellerinden? Benim için okşar mısın saçının her telini? Kendin için yakar mısın mumları bu gece? Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim, sensiz kutlar bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar. Ellerinde yıldızlar bekliyorlar, bizim için bir şarkı çal.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim. Sensiz kutlar bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar. Ellerinde yıldızlar bekliyorlar. Bizim için bir şarkı çal.
Vay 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 vay. Çok iyiydi be.
Sağ olun, çok sağ olun.
Ototune mu var?
<laughs> Hadi oradan.
Şaka be.
Ototune nedir Jrokez'cum? Bize biraz anlatır mısın?
Kanka onu Eray anlatırdı da ben anlatamıyorum ya.
Enes kardeşim buradaysa örneklendirsin ototune'u. Enes.
Tabii hemen bir dakika.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem.
Tamam anladık, tamam, teşekkür ederiz. Örnek için. Allah Gizem çok iyiydi ya. Sesle ilgili bir eğitimin bir şey falan var mı yoksa tamamen hobisi olarak?
Yok ya, hiçbir şey yok, öyle kendi kendime çalıp söylüyorum arkadaşlarıma ya da kendime. Arada şarkılar yapıyorum. Öyle.
Bayağı iyiydi ya.
Vallahi çok iyiydi. Bir de inceden böyle Gizem'de de şey var, bir cool, anladın mı öyle, fark ettin mi Çağrı? Benim moderatörlerim benim. Ya öyle yapıyorum işte. Bir yandan
Bir de bana bak.
Bir de bize bak.
Ya yok ya.
Git şu odadan ya.
Bileğe bak bir de. Arkadaşlar Noobslar
Borudan ring light yapıyorum. Nazını seven borudan gider borusunda.
Arkadaşlar merhaba, bugün kandaki ayarlayacağız.
Harbiden ya.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Gizemciğim. Bu arada eğer söylediğin Instagram veya YouTube kanalın vesaire varsa paylaşsın Enes. Veya diğer moderatörlerimiz.
YouTube kanalım var. YouTube kanalım var aynen. Gizmo
Şarkı boyu paylaştım zaten.
Süper. Ha, okey, 10 numara. Sayın Twitch moderatörlerine ayrı teşekkür ediyorum. Çağrı, Enes, Doğa ve
Çağrı deme artık çocuğa kanka
Çağlar. Çağlar ismi
Ne demek kanka, önemli değil.
Anlat çekiyorum hemen.
Eski dikine dönsene sen kanka. DJCLR.
DJCLR.
Kafayı yedim.
Kanka çok pardon. Çok özür diliyorum.
DJCLR ne kanka?
Sen de bana Kenan de ödeşelim, tamam mı?
Ya onun hiç altını kurcalama.
Sen
Ya neler neler ya.
Gizemciğim çok teşekkür ederiz yeniden.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bir gün
Lan Vlayy.
Çok sağ olun.
Bir gün bir morlara özelde şey yapacağım.
Efendim?
Ayrı bir toplantı ayarlayacağım böyle tanış olalım, sohbet edelim diye.
Aynen.
Tabii olur.
<laughs> Aynen.
Tabii tabii olur. <chuckles>
A few years later.
Efendim Jrokez.
Sen ban yememiş miydin lan Twitch'ten?
Görüşürüz canım. Teşekkür ederim.
Yok.